Bu senemizin bisikleti de bu. Küçücük bir şey. Çok tatlı. Balıkesir Bigadiş'ten hediye bu. Ümit, ne diyeceksin?
Alan kardeşimize hayırlısı olsun. Güle güle kullansın.
Güle güle kullansın. Biz bunu tamir ederiz, pırıl pırıl yapar. Anadolu'ya giderken küçücük bir kız çocuğuna hediye ederiz. Çok teşekkürler Ümit. Sağ olasın. Yani arkası vidalı. O kadar rahat dönüyor ki önceden dönmüyordu. Bayağı güzel şu an. Çocuğu yormayacak. Akortlarını yapacağım birazdan. Frenler falan çok güzel çalışıyor. Tekerlekler harika oldu. Şu gördüğünüz bisikleti küçük bir çocuğa hediye edeceğiz.
Böyle tut.
Senin adın ne güzel kız?
Meryem.
Meryem miymiş adı? Ay canım benim. Gel şunu çek.
Allah kabul etsin.
مريم تحكي عليه تحكي لي.
Ümit bak. Bu kadar güzel bir kız çocuğu dünyada arasan bulamazsın ya. Bisikleti buna hediye ettik arkadaşlar. Ya bundan daha güzel mutluluk mu var?
Kabul.
Meryem bu senin, tamam mı? Kimseye vermek yok.
Tamam gülü tamam.
Tamam. Siz ter- tercüme edin.
قولي تمام مريم.
Gülü tamam.
<laughs> Bakayım abin.
Getir hayırlı olsun Meryem.
درسي درسي درسي.
Çok güzel ya. Çok güzel ya.
تمام راك بقعد خالي.
Ya bak şu çocuklar da. Aferin Meryem ya.
لا عبيدش عليه. لا عبيدش عليه.
<laughs> Hoşça kal kızım.
اقضف ريش، اقضفهم بيدك، اقضفهم بيدك، اقضفهم.
Hadi bakayım arkadaşlarına dağıt onu bakayım.
لا خليها فكه.
Bak bak güzel ya. Kızım. Bunun adı ne ya? Songül, Allah'ım yarabbim.
Al Songül, al, al Songül, al.
Songül al bakayım. Yok biz. Bisikletimizi verdik. Çok güzel çocuklar ya. İnsanın hani olanakları olsa bütün dünya çocuklarını gülümsetse keşke.